Evet, otuz altı saati geçti. Ispartakule Bahçeşehir arasındaki belediye otobüsünün üçü duruyor. Bir tanesi kendi imkanlarıyla gitti. Ama ne kurtarma var gördüğünüz gibi. Kimse yok. Ya belediye kendi mülkünü, kendisine ait üç tane otobüsü burada kaderine terk etti. Yolu açıp açılmamasından bahsetmiyorum bile. Yani yola zaten bir şey yapmıyorlar. Ama kendi araçlarına hiçbir müdahale yapmıyorlar. Bu üç tane otobüs yirmi dört saatten fazladır burada kaldı. Bir tane kurtarmaya, kendi otobüslerini kurtarmaya bir ekip gelmedi ya.